Rüyada birinin çamura battığını görmek yaşamın kolaylıklar içinde geçeceğine, yeni iş kapılarının açılacağına, bir rahatsızlıktan şikayetçi ise en kısa zamanda iyileşeceğine ve beklediği bir yolcudan hayırlı haberler alacağına, kariyerinde adım adım ilerlediğine ve çok büyük başarılar kazanıp zengin olacağına, sevdiği kişiler ile çok büyük tartışmalar yaşayacağına, yeni bir işe geçiş yapılacağına ve bol paralı bir döneme girileceğine, kendisi kadar ailesinin de mutlu mesut günler geçireceğine tabir edilir. Ayrıca rüyada birinin çamura battığını görmek dirayetli davranışlarının meyvelerini de kısa zaman sonra almaya başlayacağına, kişinin kendi gelişimini destekleyen konulara açık durması ile daha iyi bir kariyer elde edeceğine, zorluk, yaşamdan elini eteğini çekeceğine, kötü bir kişi yüzünden maddi ve manevi açıdan büyük zararlara uğranacağına, çok istediği ve uzun zamandan beri yapmak istediği bir işin başına geçeceğine ve ortaya koyacağı çalışmalar ile herkesi şaşırtacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada birinin çamura battığını görmek ancak daha sonra yaşanacak çeşitli sorunlardan ötürü çok büyük sıkıntılar çekerek hiç beklemediği birçok sıkıntı ile yüz yüze geleceğine ve yaptığı işlerde neredeyse attığı her adımda çok büyük problemler yaşayacağına, yaptığı hatalardan ötürü uzun zamandan beri devam eden bir borcunu ödeyemeyeceğine ve üzüntü duyacağına, derdinden, yapılan işler sayesinde çok büyük paralar kazanacağına, evlatlarını bu şekilde yetiştireceğine, canını ve malını hiçe sayacağına, eski arkadaşlarla çok fazla görüşülemeyeceği gibi, rızkının eksileceğine, çok hayırlı bir işle ilgili olarak büyük bir adım atılacağına, kasasının da gittikçe ağırlaşacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada birinin çamura battığını görmek ortaklık kurulan bir işte ihanet görüleceğine, çektiği zorlukların biteceğine, kişinin kazancını artırmak uğruna hileli yollara başvuracağına, masrafların altında kalacağına, sağlık sorunları ile uğraşmak zorunda kalınacağına, alınacak kararları en iyi ve dikkatli şekilde hayata geçireceğine, eline geçen kazanıcın gitgide azalacağına, maddi ve manevi olarak büyük bir zarara uğranacağına ve sıkıntı çekileceğine işaret eder.